Sormuşlar, her şeyi kaybettik, ne yapalım demişler. Düşünmüş, bir çay koyun yeniden başlayalım demiş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yavaş yavaş Brahma ırkına tekrardan başladım bildiğiniz gibi. E, makinede Avustralop ve Buf Brahma yumurtaları vardı. Onlar çıktı. Avustralopları sattım. Sadece Buf Brahmalar var. E, Blue ve Black olarak. Yani sarı siyah Kolombiya, sarı mavi Kolombiya şeklinde. E, inşaat olayımız vardı biliyorsunuz. Uzun zamandır size çekeceğim çekeceğim bir türlü vakit bulup da çekemedim. Bugün hem kümese biraz bayram temizliği yaptım. E, hem de şöyle elimizde ne var ne yok sizlere kısa bir video çekeceğim. Hem de bu vesileyle bayramınızı ben şimdiden kutlayayım. Çünkü eminim bayrama kadar bir videoda atamam. E, hayvanlar büyüdükçe yavaş yavaş video atmaya devam edeceğiz. E, ama bir laf var ya hani, her şeyi kaybettik ne yapalım? Çayköy yeniden başlıyoruz diyor ya. Biz bu işe yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Allah nasip kısmet ederse makinede yumurtalarımız var. Hadi videoya geçelim. Size de ne olduğunu gösterelim. Önceliğimiz güvercinler. Bu bizim zamanında ihaleden almış olduğumuz bir tavuk ve bir horoz şey. Bir dişi bir erkek güvercinimiz vardı. Arap akkuyruk. Ee, onların yanında mohikan ve demkeşler vardı. Ama nasip oldu üretim yapamadık. Mohikanlardan, demkeşlerden üretim yapamadık ama Araplardan maşallah ordu gibi güvercin yaptık. Şu süt beyaz e, bize bir dişi bir erkek diye gelmişti. İkisi de erkek çıktı. Birini gönderdik. Sonra onun yerine bize e, arkadaş bir tane daha e, şöyle şekeri yavru gönderdi. O da erkek çıktı. O şu an eşinin yanında. Onu da söyleyeyim. Onu da çekeceğim. Ondan sonra ben bir takım daha aldım. Onun da ikisi erkek çıktı. Karşınızda duruyor. İki tane erkek şekeriler var. Onlardan üretim yapacağım. Arapların tamamını sahiplendireceğim. Ee, Araplar benim istediğim derecede takla atmadı ya da ben attığını görmedim arkadaşlar. Ama deli gibi üretim oluyor. Araplar bu şekilde beyazımızda tek başına duruyor. Bu kümesi komple satacağım. Şekerler dışında. Bakıcı olsun diye muhabere aldım. Yine ihaleden bir dişi bir erkek olarak almıştım. Ee, onlar da şansa ikisi de erkek çıktı. Ben de bunun yanına koydum bir tanesini. Bir diğeri de şurada. Bunlar tabi biraz daha hırçın olduğu için çok fazla kapılarını açmayacağım. Çünkü muhabereler diğerleri gibi değil. Açtığın zaman direkt çıkabiliyor. Böyle bir takımda bunları yaptım. Diğeriyle sözde erkek ve dişi diye aldım ama maalesef ki ikisi de erkek çıktı. Bunlar da böyle. Araplarımızdan bir takım da burada yine yumurtaya devam ediyor arkadaşlar.
O bizim e, erkek gelen şekeri olanı, yani süt beyazın yanında dişi diye gelen de erkek çıkınca onun yanına da ben bir tane daha böyle güvercin aldım dişi. Bununla üretim yaptım. Altında bir tane yavrusu var. Bu da ilk almış olduğum yavru. E, kümesi nasipse bunlarla doldurmak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. E, zaten erkeğimiz dişiden daha da kaliteli. E, bunlar hem takla atabiliyor hem de kostüm olarak güzel gösteriyor kendini. Renkleri benim çok hoşuma gidiyor. O sebeple bunu beslemeye devam edeceğiz inşallah. E, dediğim gibi Arapları komple satıp sadece kümesi bunlarla dolduracağız. Güzel de bir yavrusu var. O da görmüş olduğunuz gibi çift tepe olacak şekeri. E, bunlardan üretim yaparsak bence on numara. Hey yavrum, asalete bakar mısın ya? Güzel güzel. Yani iki tane yavrusu vardı. Bir tanesi doğduğu gün öldü. E, buna da gayet iyi şekilde bakıyorlar ki yeni eş oldukları için e, zamanla daha da iyi bakıcı olacaklar diye düşünüyorum arkadaşlar. Güvercinler alemi bu şekilde. Civcivlere geçelim. Evet, burada sarı siyah Kolombiya, sarı mavi Kolombiya ve e, Lemon Pie Brahmalarımız var. Dişi erkek oranlarına hiç bakmadım. Bunlar bizim Sefa Erdoğan'dan geldi arkadaşlar. E, kendisi muhabbet kuşu üretimi yapıyor. Geçen yıl ona biraz Brahma verdik. Arada bir tane de Avustralop Splas var. Onu o çıkanlarla beraber satmadım. Gördüğünüz gibi bu rengi zaten biliyorsunuz ki uzun zamandır beslemeye çalışıyordum. Bir türlü nasip olmadı. Isparta'da yapılan yarışmada baktım Sefa'nın arabasında yumurtada yumurta var. Hadi dedim alıp makineye koyalım. Ee, getirdik koyduk. Güzel de bir çıkım oldu. Ee, yavrular da bayağı kaliteli. Maşallah diyelim. Bunlara nasipse bir ay sonra falan bileziklerini takacağım arkadaşlar. Yani yarışmaya götürme ihtimalimiz var. Dediğim gibi dişi ve erkek oranına hiç bakmadım ama e, tavuk oranı fazla geliyor bana. Bu ne yapıyorsun be birader? Ha? Maşallah. Yavrular iyi iyi. Maşallah var. Yani kanat renkleri falan şu an için iyi. İbik yapıları da güzel. Büyüdükçe form, tip, şekil belli olacak. Ee, bunlar bir üst kattaydı. E, alt kata indirdim. Üst katı da nasipse şimdi çıkacak olan yavruları koyacağız. Ee, onlar da şu an yirmi günlük falan oldu. Ya on dokuz, ay yani on dokuzuncu günleri falan yavaş yavaş sepete alır koyarım.
Buf Brahmalar bu şekilde büyüyor. Bunlardan kümesimizi iki grup yapacağız inşallah. Burada iki tane kuluçka makinem var. Bir tanesi Ay Yıldız. Çok memnun değilim bu makineden ama iş görüyor. Ee, bir tane de burada el yapımı makinemiz var. Üst tarafta kırk beş tane e, Coşkun süs tavuklarından yumurta geldi. Sağ olsun kardeşimiz gönderdi. Ee, bu senenin şampiyonları onda diye şampiyon beyaz siyah Kolombiya hattının e, güzel bir grubunu aldık. Hemen hemen hepsi dolu. Az önce baktım. Bugün ya da yarın sepete indirim. Altında da on iki tane e, yine bu sene şampiyon olan Aytekin abimizin yumurtalarından makinede yerini aldı. Bunlarla çıkım alırsak gayet güzel şekilde üretim yapabilirim arkadaşlar. E, hepsinden inşallah iyi randıman alırsak üretimimiz güzel olacak. Bunlar şu an benim için Türkiye'deki en gözde e, Brahmalardan kümesler olan arkadaşlar. E, bu sene ulusal yarışmada bayağı bir sıkıntılı hayvanlar gördüm. O sebeple başlıyorken en iyisiyle başlayalım dedim. E, kendi hattımızı da edineceğiz ama eksikleri vardı. O yüzden bu sene bu iki hattı çaprazlayacağız ki Avrupa'da, Romanya'da Danıt Brahma diye bir arkadaşın hattı bu. Aytekin abideki. E, Coşkun'un da kendine has bir özel hattı var. O da bu sene aynı şekilde Aytekin abinin şampiyon horozunu kullandı. Yani güzel bir grup var. İnşallah bunlarla iyi bir çıkım alacağız arkadaşlar. Bakalım nasip. Burası benim evin çatısı. Şöyle mahalleyi de göstermiş olayım size bahaneyle. Ee, burası da arkadaşlar artık bizim o meşhur yapmış olduğumuz dükkan. Hani inşaatta bugün başlarız, yarın başlarız dediğimiz yer. Ee, bir ara içini de size çekerim ama altı üstü iki tane dükkan. Bir tarafını kuaför dükkanı yaptık. Bir tarafı şu an, yani bu tarafa bakan tarafı boş. Ee, daha ne yapacağımı bilmiyorum ama muhtemelen tavukla alakalı üretimhane gibi kullanacağım. Ee, şu arkada da çamın olduğu yerde de kümeslerimiz var. Orada da bir dişi ve bir erkek parot parotlarımız var. Ee, onlar yakında yumurtaya başlarsa makinede yerini alacaklar. Onun da üretimine başlayacağız. Kümese biraz da yumurtacı tavuk aldım. Hep dışarıdan olmaz diye. Başında Avustralop horoz var. Bunların tamamı da Ligorin arkadaşlar. Yakın zamanda da kılavuz atmaya başlar. Benim çok sevdiğim tavuk ırklarından. Şu en arkada da bir tane sıplas Avustralop tavuk var. Böyle yumurtalarımızı da bunlarla karşılayacağız inşallah. Doğal, organik, solucan yiyorlar.
Bir tavuk bir horozda parotumuz var. Bu tavuk zaten biliyorsunuz geçen seneki anaç tavuğumuz. Ee, çok güzel bir gaga yapısına sahip, kafa yapısına sahip. Diğer horozlar maalesef üretimini yapamadık. Bu bize yine yurt dışı menşeli bir yerden geldi. Kuyrukları şu an bayağı kötü durumda ama yeniden tüy değişimine başlayacak inşallah. Bunun da kafa yapısı mükemmel arkadaşlar. E, gagası olsun, papağanı o, ne o ibik yapısı olsun. Çok iyi. Geldiğinde kuyrukları da çok uzundu. Ama tabii dediğim gibi bu biraz yatmış olduğu yerle alakalı kuyruklarını pisletmiş. E, bunları dökecek zaten. Gerçek tüyleri değil. E, bir dişi bir erkek parotumuzda da üretimimiz devam edecek. Bakalım. Ama mükemmel bir kafa yapısı var bu horozda ve tavukta. Yani altından gelecek yavrular Türkiye'de ses getirecek parotlardan olacak. Her parotun kuyruk yapısı çok uzun olmuyor. Ee, ama bunlar normal, yani yapısının kirli olduğuna bakmayın. Ee, kuyrukları normalde bunun uzadığı zaman bayağı bir hoş olacak. Kaliteli bir hayvan. Ee, bakalım. Bunu da size göstermek istedim arkadaşlar. Ee, bu ikinci çekmiş olduğum video. Kümesin içi komple boş. Görmüş olduğunuz gibi. Kümeste başka hayvanımız şu an için yok. Nasip olursa bunu da tekrardan dolduracağız. Yukarıdaki hayvanlar büyüdükçe burada yerlerini alacaklar. Tahmin ediyorum ki hayvanlar beş aylık beş ay sonra kümeste elli kadar brahmamız olacak. Her şey yolunda giderse. O elli taneden de üç dört takım yapacağız. Biraz da parot üretebilirsek şöyle sekiz on tane. Bu iş tadından yenmez. altı yedi ay sonra tekrardan piyasaya hızlı bir şekilde girmiş oluruz. Ee, bayağı bir serüven yaşadım ya. Parotlar vardı, şamolar vardı. Şamoların kimisi öldü, kimini üretemedim, kimini sattım. Ee, o da beni işten soğuttu aslında. Bana bir yıl kaybettirdi. Ee, parotun yanında büyüttüğümüz yavrular da vardı ama bir yerden horoz aldım. O horozda da bit varmış. Arkadaşlar söylemedi. Ben onu fark etmedim. Ee, ya da söyledi, ben ihmal ettim. İlaçlamasını da yapmıştım aslında ama e, bayağı işlediği için hayvanları maalesef ki öldürdü. Yani ürettiğim parotları da öldürdü. E, şimdi elimizde bir beyaz bir de ballı var. Samon, salmon rengi. E, bunlar güzel eş oldular. Horoz da zaten yavaş yavaş binme aşamasında. Tavuk şu an tüyde. Ama en fazla on beş güne kadar e, yumurtaya başlayacağını düşünüyorum. Horoz daha öttüğünü duymadım. Ufak. E, daha da gelişecek. Ama dediğim gibi mükemmel bir ibik yapısı, gaga yapısı ve renk çok hoşuma gidiyor. Beyaz benim her zaman sevdiğim renklerden. E, bunlar dövüş hayvanları değil arkadaşlar. Yani videoda düşünenler olabilir. Bunlar sadece görsel olarak bakılıyor. Dediğim gibi şu kuyruklarını çekip de yenisini daha hızlı getirebilirim ama bulaşmayacağım. Kendi evresini tamamlasın. Durum bu arkadaşlar.
E, dediğim gibi bu şekilde e, muhtemelen bir buçuk iki ay sonra daha fazla video atmaya başlayacağım. Brahmalar hakkında sizlere eğitici bilgiler de vereceğim. E, hayvanın çıkımından artık yarışmaya hazırlanmasına kadar, üretim yapılmasına kadar edindiğim bütün tecrübeleri sizlere eskiden olduğu gibi tekrardan aktaracağım. E, merak edenler olmuştur diye buraya da böyle çekeyim istedim. İnşaatımız sonunda bitti. İki yıllık bir serüvendi. Bugün başlayacağız, yarın başlayacağız. Şu an için bitti arkadaşlar. Ee, biraz kendimizi toparlayınca üst katlarında inşallah yapacağız. Durum bu. Ee, böyle parça parça sizlere video çekeceğim arkadaşlar vakit buldukça. Kümesimizdeki hayvanları genel çaplı sizler için çektim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayanlar varsa abone olsun muhakkak. Dediğim gibi yakın zamanda videolar gelmeye devam edecek. Bugün boş vaktim vardı diye çektim. Dediğim gibi Ramazan bayramınızı şimdiden en içten dileklerimle kutlarım. Tutmuş olduğunuz oruçlar da Rabbimin dergahında kabul olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dualarınızda bizleri de unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Manisa'dan selamlar.